Başkentte yirmi yıl önce yaklaşık üç bin kişinin girdiği bir kooperatif inanılması güç ama henüz yapılamadı. Bırakın kaba inşaatı, kazma dahi vurulmadı o inşaata. Çoğu artık altmışlı yetmişli yaşlarında olan mağdurlarsa çocuklarıyla bugün projenin yapılacağı arazinin önünde toplanarak yaşananlara isyan etti.
Mezarda konut istemiyoruz.
Dile kolay, tam yirmi yıldır bekliyoruz.
Bu arsalarımızın tapularını mezara mı gönderecekler?
Ev sahibi olmak umuduyla yirmi yıl önce kooperatife girdiler. Temeli dahi atılmayınca isyan ettiler.
Bir ev parası ödedik. Biz hala hiçbir şey alamadık.
Ankara Gölbaşı'ndaki altı bin dönümlük arsada villa ve apartman inşaatı için yıllar önce iki bin sekiz yüz kişi bir araya gelip kırkı aşkın kooperatif kurdu.
Ardından o kooperatifler bir üst yapı birliği kurdular. Ama o üst yönetim aradan geçen yirmi yıl içerisinde bırakın bir çivi çakmayı, kazma dahi vurmadı.
Ben çocuğuma söz vermiştim. Bahçeli evimiz olacaktı. Kapısında oyunlar oynayacaktık. Şu anda çocuğum avukat maalesef.
Torunlarımız oldu neredeyse. Hala biz burada boşa kürek çekiyoruz.
Ben hissemi satayım çıkayım deseniz hak ettiği parayı alıp çıkamıyorsunuz.
Çalışmalar bir türlü başlamayınca imarlı arsaların fiyatları da haliyle dip yaptı. Öyle ki elinden çıkarmak isteyenler bir milyon liraya dahi bir dönümlük hissesini veremezken bakın karşı taraftaki tarlaların dönümü üç dört milyon lirayı bulabiliyor.
Üçte birine satamıyorlar. Bu derece mağdur edildik.
Süreçte bazı üyeler hayatını kaybetti. Ev hayallerini çocukları devraldı. Son yönetim kurulu baş Arif Korkmazsa inşaatın yıllardır başlamamasının nedenini yüklenici firma bulamamak olarak gösterdi.
Müteahhitlere diyoruz ki alın burayı, bize birer tane villa yapın, diğer bütün projedeki alanlar sizin olsun.
Çok sevdiğimiz arkadaşları kaybettik. Umarım biz de vefat etmeden burada evlerimiz olsun.
Mağdurlar eğer inşaat yakın zamanda başlamazsa yöneticiler hakkında suç duyurusunda bulunacak.
Merak ediyorum, bu amcalar ne zaman konutlarımızı yapacak?